Efendim, yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'i hem gönüllerine hem de zihinlerine nakşeden seksen bir genç törenle icazet aldı. İstanbul'da düzenlenen törende konuşan Diyanet İşleri Başkanlığı Hafızlık Eğitimi Daire Başkanı İbrahim Yılmaz, iki bin yirmi dörtte on üç bin beş yüz hafızın yetiştiğini söyledi ve bunun şimdiye kadarki en yüksek rakam olduğunun da altını çizdi.
Bembeyaz cübbeleriyle salavat-ı şerifle girdiler salona. Her biri Allah kelamının tamamını ezberleyerek hem hocalarına hem de ailelerine büyük gurur yaşattı.
Sönmeden muhafaza edip
İstanbul'da hafızlık eğitimini tamamlayan seksen bir öğrenci için Bayrampaşa Kocatepe Camii'nde icazet töreni yapıldı.
Sizlerin ezberlediğiniz Kur'an ile
Törene Diyanet İşleri Başkanlığı Eğitim Hizmetleri Genel Müdürlüğü Hafızlık Eğitimi Daire Başkanı İbrahim Yılmaz'la hafızların aileleri, hocaları ve çok sayıda vatandaş katıldı.
Temel İslami ilimler eğitimleriyle süsleyerek, bununla beraber fenni ilimleri de tahsil ederek her iki cenaha sahip olan İbn Sina'lar gibi, Farabiler gibi topluma yön verecek, toplumu inşa edecek kabiliyette, kapasitede olan insanlarsınız.
Yılmaz, hafızların toplumu inşa edeceğini söyledi.
İnşallah hafızlık eğitiminizi Arapça eğitimiyle, temel İslami ilimler eğitimleriyle süsleyerek, bununla beraber fenni ilimleri de tahsil ederek her iki cenaha sahip olan, adeta toplumu inşa eden bireyler olacaksınız.
İbrahim Yılmaz, Türkiye'deki hafız sayısının iki yüz yirmi bini aştığını açıkladı. Hafız sayısında en yüksek rakama ulaşıldığını söyledi.
Şu an itibariyle seksen beş bin evladımızla hafızlık eğitimleri Türkiye'mizde devam ediyor. iki bin yirmi dört yılı içerisinde Diyanet İşleri Başkanlığımızın açmış olduğu hafızlık tespit sınavlarına müracaat edip de başarılı olarak hafızlık icazetnamesini alan kişi sayısı, ki bu en yüksek rakamdır, on üç bin beş yüzün üzerine çıkmıştır elhamdülillah.
Törenin sonunda eğitimini başarıyla tamamlayan öğrencilere hafızlık icazet belgeleri verildi.